Evet, geldik mi tavuk çiftliğimize? Nerede tavuklarımız? Bir sürü de köpeğimiz var.
Burada çıkayım gel. Şuradan bir çekelim burasını.
Kaç tane var burada?
Burada şimdi 18 bin hayvan var.
18 bin tane.
Evet.
Bunlar nasıl yetiştiriliyor?
İkisinde.
Onu bir anlatır mısınız?
Bunlar günlük olarak geliyor. 10 günden sonra tam otomatiğe geçiyor. Şirket yemini getiriyor. Otomatik olarak yemi suyu bakılıyor. 37 günde yarısı alınıyor horoz tavuklar. 44 günde de erkekler horozlar alınıyor. Bunların bakımını şirketin arabaları geliyor, sarım ekibi sarıyor, kesime götürülüyor. Ve 20 gün sonra tekrar kümesler yıkanıyor, temizleniyor, ilaçlanıyor, tekrar yeni civciv, günlük civciv geliyor.
Evet. Şimdi
Biz sadece bakımını yapıyoruz.
bunlar hiç sokağa çıkmıyorlar değil mi? Dışarı çıkmıyorlar.
Bunlar dışarı hiç çıkmıyor. Bunlar devamlı kapalı. Bunlar dışarısını hiç görmüyor.
Bunlar burada yemini yiyor, suyunu içiyor, oturuyorlar.
Tabii yemini yiyor, suyunu içiyor, yatıp acıkan yandıklarını yiyor.
45 günde oluyor mu bunların hepsi?
45 günde oluyor. 45 günde erişiyor.
Peki normal mi bu? Normal bir tavuğun erişim şey mi yoksa böyle sürekli yedikleri için mi?
Şimdi sürekli tabii kuvvetli yedikleri için 45 günde erişiyor. Ama bu bizim doğal şeylere göre 45 günde erişmez.
Evet, Kosova köyünde tavuk üretim çiftliğindeyiz. Burada tavuklar sürekli bu kapalı alandalar ve yemlerini yiyorlar, sularını içiyorlar. 45 günde de semizlik hale geliyorlar. Oradan da kesime gidiyorlar. Bu tavukların artık hani bilirsiniz eskiden tavukları kovalardınız, kaçarlardı. Bunlar artık kaçabilecek halleri de yok. Çünkü bunlar hiçbir yere çıkmıyorlar. Doğayı görmüyorlar. Hatta koşmayı, doğayı hiç bilmeden direkt buradan semizlenip, büyüyüp kesime gidiyorlar. Bunlar aslında bizim bildiğimiz tavuklar mı? Aslında pek de onlara benzemiyorlar. Niye? Benim bildiğim tavukları köylerde kovalardık, kaçarlardı. Ama bunlar oturdukları yerde yatıyorlar, gömülüyorlar. Biraz Kendi doğallıklarını kaybetmişler. Öyle gözüküyorlar. İşte gördüğünüz gibi bunlar hiçbir yere kıpırdayacak halleri bile yok. Sizin elinizde şöyle damızlık olarak bayağı da ağır. Bunlar bayağı da ağır, bayağı da şişiyorlar. Çünkü ne yapacaklar? Bütün gün yiyorlar, içiyorlar, yatıyorlar. Öyle değil mi?
45 günde 2 kilo 700 gram falan çıkıyorlar.
45 günde 2 kilo, 2 kilo 700 grama varıyorlar.
700 gram.